Merhabalar arkadaşlar. Bugün güzel bir çarpanlara ayırma sorusuyla beraberiz. Bence bu soruya X large diyebiliriz. Zor bir soru bence. Önce yine bir siz çözün. Sonra çözümlerimizi karşılaştıralım. Hangimiz daha güzel çözdük bulalım. Arkadaşlar sizin de farklı çözümleriniz olursa şaka bir yana açıklamalar bölümünde bekleriz. Yorumlar bölümünde bekleriz. Yorumlar bölümüne sadece çemkirmek için yazmayın yani. Sayın arkadaşlarım, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Sorularınız varsa da keremtaskiran@hotmail.com adresine beklerim. Şimdi neymiş bu soru? X üzeri 4 artı x kare artı 1 bölü x kare artı x artı 1 eşittir 6 demiş. X üzeri 4 artı 25 bölü x kare ifadesinin değeri kaçtır demiş. Peki ben nasıl çözdüm? Ben burayı üst tarafı x kare eksi 1 ile alt tarafı da x kare eksi 1 ile çarptım. Şimdi sayın arkadaşlarım a eksi b, a kare artı ab artı b kare çarpımı nedir? A küp eksi b küptür. Şimdi siz şunu a bunu b gibi düşünün. Bakın bu a kare, bu ab, bu da b kare. O zaman a küp eksi b küpten x üzeri 6 eksi 1 olur. Şimdi alt tarafta da ona benzer bir şey olacak ama önce şu x artı x kare eksi 1'i x artı 1, x eksi 1 diye iki kare farkını açalım. Şuraya da x kare artı x artı 1 diyelim. Şimdi şunun çarpımı yine a eksi b, a kare ab, b kare. O da a küp eksi b küptür. Yani alt tarafta bir x artı 1 var. Yine bir de ne var? X küp eksi 1 var. Eşittir 6. Devam ediyorum arkadaşlar. X üzeri 6 eksi 1'i iki kare farkı şeklinde açabilirim. Yani x üzeri 6 x küpün karesi, bu da 1'in karesi. X küp eksi 1, x küp artı 1 şeklinde açabilirim. Alt taraf x artı 1 ve x küp eksi 1 eşittir 6. Sadeleştirelim. Peynirli sade bana müsaade demişler. Arkadaşlar x küp artı 1 biraz daha açalım. Açmaya doyamadık. Bunu da x artı 1, x kare eksi x artı 1 diye yazdık. Bölü x artı 1 eşittir 6. Şunları da sadeleştirdik. 10 numara 5 yıldız oldu. Şimdi o zaman devam edelim. Ne oldu? X kare eksi x artı 1 6. X kare eksi x eşittir 5. Şuradan sol tarafa aldım. 5'i sol tarafa alıyorum. Eksi x'i sağ tarafa artı x olarak alıyorum. Neden? Şimdi bize sorulan ifadeyi arkadaşlar şu şekilde yapabilirsiniz. Orayı biraz daha koyu bir kalemle yazalım.
X üzeri 4 bölü x kare 25 bölü x kare diye ayırabilirsiniz iki ayrı kesre. X üzeri 4 ile x kare sadeleşirse x kare olur. Bu da 25 bölü x kare olur. Yani bize sorulan sorunun bir başka şekli de böyledir. X kare artı 25 bölü x kareyi bize sormuş. Peki onu elde etmek için ne yapacağız? Buraları hepsini bir x'e böleceğiz. O zaman ne olacak? X kare ile x'i sadeleştirdik. X eksi 5 bölü x eşittir 1. Her iki tarafın karesini alalım. Ne oldu arkadaşlar? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2x 5 bölü x. İkincinin karesi 25 bölü x kare eşittir 1. Bakın burada x'ler sadeleşti. Şurası 10 oldu, eksi 10. Diğer taraf artı 10 olarak geçti. X kare artı 25 bölü x kare neye eşit? 11'e eşit oldu. Bence güzel bir soruydu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.